İktidar kelimesi lügat anlamıyla bir işi yapabilme gücü, yapabilecek konumda olma, erk, kudret anlamına gelmektedir. Devlet yönetimini elinde bulundurma, bu yetkiyi elinde bulunduran kişi anlamlarında da kullanılmaktadır. Etimolojik kökeni Osmanlıca dayanan iktidar kavramı son yıllarda siyasi güç olarak kullanılsa da iktidar kelimesi ilk anda doğadaki fiziki güce çağrışım yapar. Türkçe'de iktidar kelimesi İngilizce power, Fransızca pouvoir, Almanca Macht, Yunanca kratos kelimelerinin karşılığı olarak değerlendirilir. Dilimizde güç kavramı iktidardan daha kuşatıcıdır. Her güç iktidar olmayabilir ancak her iktidar bir güçtür. Güç kavramı güce sahip olanı işaret ederken iktidar kavramı güce sahip olanla tabi olan arasındaki ilişkiye işaret eder. İktidar talebi felsefi metinlerde etik değerlerin ötesinde varoluş sebebidir. İnsan iktidarı dünyadaki fiziki varlığından önce ister ve hayatta kalmak için iktidarın fiziki görüntüsü olan gücü yani erki kullanmaya başlar. İktidar kelimesinin olumsuz hali gibi görünen iktidarsızlık kelimesi ilk akla gelen anlamıyla iktidar sahibi olmaktan biraz daha farklıdır. Erkeğin yani erk sahibinin felsefi anlamda erkini sembolize eden cinsel organının erekte olamaması durumudur.
Evet, İlhan Bey soyadını vermek istemiyor. Buyursunlar efendim.
Merhabalar.
Buyurunuz, sizi dinliyoruz. Yine sizde de aşırı performans mı var İlhan Bey? Yani engel olamıyor musunuz?
Tam öyle değil. Benimki biraz daha değişik. Bende azosperm problemi var.
Evet.
Azosperm. Sperm sayısı azmış.
Sperm azlığı.
Yok.
Evet.
Hiç yokmuş yani.
Evet. Bir şey yapmıyor.
Tebrik ediyorum.
Benim gibi
Tebrik ediyorum örnek olduğunuz için. Yine biraz arada da konuştuğumuz gibi erkeğin bir kendisi var bir de rolü var dedik ya. Hakikaten o role uygun olarak erkekler bunu bile açıklamak istemezler. Örnek bir vatandaşsınız. Desteğiniz için teşekkür ederiz İlhan Beyciğim.
estağfurullah, benim gibi çok fazla insan var. Ben onlar adına da aradım kendimden daha çok. Benim bu problemim gibi olan insanların tek şifası var. Benim bildiğim kadarıyla çok fazla doktora gittim ben. Hollanda'dan gelen bir iğne. İsmini vermiyorum. Ama gelen diyorum fakat bir türlü gelmiyor Türkiye'ye. Bunun da
İktidarsızlıkla bir ilgisi yok ama olayın.
Yok.
efendim?
Aynen öyle yani.
Onun başka.
İktidarsızlıkla ilgisi yok tabii bunun. Yani siz mutlaka cinsel ilişkinizi rahatlıkla yapabiliyorsunuz.
Evet.
Ereksiyonla alakası yok diyelim.
Yani
Evet.
Ereksiyonla alakası yok.
Evet.
Alakası yok.
Evet.
evet.
Bundan dolayı üzülüp de hani psikolojik olarak bir ereksiyon güçlüğü çekmenize gerek de yok. Yani bu sadece baba olma ile ilgili bir
Evet.
Evet.
zorluk olabileceğini ama onda
Ama işte
Evet.
çözümleri var.
iktidarsızlık lafı biraz o anlama geldiği için en başında söyledim. Yani çocuk sahibi olamayan da iktidarsız gibi algıladığı için. Halbuki çocuk sahibi olmayla iktidar sahibi olmak arasında hiçbir alaka yok. Ama devam eder. Buyurun, biz kesmeyelim sizi.
Evet. Evet.
Estağfurullah. Hocam şimdi Hocalarım diyeyim pardon. Size çok teşekkür ediyoruz. Doğru söylüyorsunuz. Bunun iktidarsızla pek fazla alakası yok. Ama Sağlık Bakanlığı'nın bu konuya yeterince iyi inmediğini düşündüğüm için aradım ben. Ben ve benim gibi çok sayıda olan insanlar için.
Evet. Yalnız bir iğneye de umut bağlayıp sonsuz her şeyi çözecek gibi de algılamamak lazım. Tabii iğnenin ne olduğunu belki Teksen Hoca da bilir ama yani bu her
Öyle mucizevi bir iğne yok. Yani azospermide testisinizde sperm olabilir, belki dışarı çıkmıyordur veya testiste de hiç sperm yoktur.
evet.
Hormonlarınıza bakmak lazım, ultrason çekmek lazım. Hani çözümü olan azosperm vakaları da var. Böyle Hollanda'da olup da bizde olmayan bir iğneden, iğneyi ben bilmiyorum yani.
Zaten böyle bir şey yok.
Evet.
Biz de hakimiz Türk hekimleri olarak ve Türk tıbbı olarak. Onun için yani bir de Hollanda'dan bir iğne gelecek, azospermi sorunu çözecek gibi bir yanlış imajda olmasını istiyoruz özellikle.
Tedavi
Hocam benim bildiğim kadarıyla sürekli bir tedavi gerekiyor.
Evet.
Uzun süreli. Tabii ki kesin sonucu da varamayabilir. Doğru söylüyorsunuz. Ama başka bir öneri yok. Hani bu olabilir ama bu olmazsa başka bir şey olacak diye bir şey söylenmiyor.
Peki sizin sorunuz nedir tam olarak? Veya
Dediğim gibi azosperm.
Sağlık
hayır, neyi sormak istiyorsunuz bize?
Sanırım akraba evlilikten.
Sağlık Bakanlığı ilgilenmiyor.
Efendim?
Bize neyi sormak istiyorsunuz?
Sağlık Bakanlığı niye buna izin vermiyor?
Bir durumu belirtiyor.
Ha, öyle.
Evet.
Evet, aynen öyle.
Baba olamıyorum.
Toplumsal bir durumu belirtiyor.
Evet, pardon.
Ve bu
Evet.
Soru sorması gerekmiyor.
toplumsal sorunun çözümü için de bakanlık onun beklediği ilacı getirmiyor diyor. Bunu soruyor, açıkça sordu şu an.
Aslında daha öncelerinde birkaç sene öncesine kadar olan bir iğne bu. Fakat son yapılan düzenlemelerden dolayı bu iğnenin fiyatı düştüğü için Hollanda'daki firma bunu Türkiye'ye göndermiyor.
Bizi isterseniz telefonla sonra arayın. O iğnenin adını söyleyeyim, mutlaka vardır Türkiye'de o. Yani büyük bir ihtimalle işte FSH, LH hormonlarını içeren iğnelerden bahsediyorlar.
Evet.
Büyük ihtimal.
O da Türkiye'de mevzu miktarda var yani.
Yani mutlaka muadili vardır. Yani illa aynı iğne olması da gerekmez. Onlar çözülebilir. Yani Türkiye'de bu bağlamda çözülemeyecek bir konu yok. Yani illa herkese çocuk vaat edilmiyor tabii de yani ilaçların bulunmaması veyahut da dünyada ne uygulanıyorsa burada da uygulanıyor.
Evet. Bütün tüp bebek merkezlerine başvurabilirsiniz. Orada o iğneler mutlaka size temin edilir.
Başvurdum, yapıldı, sonuç alınamadı vesaire vesaire. Ben kendi özelim, daha doğrusu kendim için ben çok, pardon çok özür dilerim, cümleyi düzgün kuramadım ama kendimden çok benim gibi birçok insan var ve bu iğneyi inanın ben sormadığım depo kalmadı.
Söylemiyorum diyor.
Eczane depoları kalmadı. Yok.
Ya biz onu evet rastlıyoruz. Hormon preparatlarında, hormon ilaçlarında son yıllarda biraz böyle bir şey oldu.
O çok var şu an. Hepsi var yani, bilmiyorum.
Bunların fiyatları ucuzladığı için yabancı firmalar artık bunları Türkiye'ye getirmiyorlar.
Evet, aynen öyle.
Çünkü para kazanamıyorlar.
Ama yani bizi
Bunlar özel firmalar olduğu için niye getireyim, uğraşayım diyor.
arayıp iğnenin adını söyleyin. Büyük bir ihtimalle Türkiye'de vardır o bir yerlerde. Buluruz yani.
Evet.
Veyahut da işte Eczacılar Odası'na başvurup bir
Çok teşekkür ederim.
Dışarıdan getirtebilirler.
mektup alıp o şekilde yurt dışından getirtebilirsiniz.
Sağ ol.
Evet, teşekkür ederiz İlhan Bey katkınız için, sağ olunuz. Twitter üzerinden gelen yorumlarda sıklıkla beyan ediliyor. Niçin siz konuşurken aranızda hanım ya da hanımlar yok? Çünkü bugünkü Türkiye'nin en önemli uzmanları seçkimizde tabii ki çok önemli hanım uzmanlar da var. Bugünkü uzmanlarımızın müsait olması, buraya gelmeleri durumunda bugünkü heyetimiz böyle oluştu. Ama bu bir erkek erkeğe muhabbet değildir. Biz izleyenlerimizi de varsayarak, yani beylerle ve hanımlarla oturuyoruz anlayışıyla konuşuyoruz ve sözlerimizi sayın konuklarım da öyle ayarlıyorlar. Hanımlar da bizi dinliyor, adamlar da bizi dinliyor, gençler de bizi dinliyor, yaşlılar da bizi dinliyor diye ayarlıyoruz konuşmalarımızı. Şimdi hekimlerimiz arasında efendim siz iç hastalıkları,
Endokrinoloji, metabolizma yani hormon hastalıkları ve evet.
metabolizma mütehassısınız, doğru mu? Evet. Peki burada size şunu sorayım. Yani tıbbi nedenler neler? Biz daha çok toplumsal ve psikolojik durumu konuştuk şu ana kadar.
Evet.
Şimdi tıbbi nedenlere geçelim.
Tıbbi nedenlerin başında şeker hastalığı geliyor. Şeker hastalığı biliyorsunuz kanda şekerin yükselmesiyle olan bir hastalık. Bunun vücutta yaptığı komplikasyon veya yan etkilerden bir tanesi de damar sertliği.
Hı hı. Hı hı.
Demin de bahsedildi, ereksiyon için damarların düzgün çalışması ve damar sisteminin kusursuz çalışması gerekiyor. Damar sisteminde bozulma olduğu zaman oraya yeterli miktarda kan dolamadığı için böyle bir ereksiyon bozukluğu oluyor. Bunun yanında diğer kalp damar hastalıkları, yani damar sertliği, koroner kalp hastalığı, bu tür damar bozukluklarında yine erektil disfonksiyon açığa çıkıyor.
Özür dilerim, keserek şunu sormak istiyorum. Biz de bunu programda söylemedik, istatistiki sonucu. Önümdeki bir notta şöyle yazıyor. 8 milyon erkeğin sertleşme sorunu var ülkemizden bahsederken. Androloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Ateş Kadıoğlu, Türkiye'de sertleşme sorunu yaşayan 8 milyon erkek varsayılmasına olmasına rağmen yalnızca her 10 hastadan birinin doktora başvurduğunu söyledi. Bu rakamın da nasıl bulunduğunu programdan önce konuşmuştuk. Bir varsayım bu. Yani çünkü onda bir
Yok yok, onlar araştırma yaptılar. Yani onlar çeşitli illere giderek Androloji Derneği bir araştırma yaptı. Bizim o araştırmayla ilgili bir eleştirilerimiz var.
8 milyon kişi
Rakamın biraz yüksek olduğunu düşünüyoruz.
yüksek olduğunu. Ama onda bir gibi, yani bu rahatsızlığı çekenlerden onda biri başvuruyor. Şimdi sorun şu, onun için siz çok önemlisiniz buradaki varlığınız. Bu onda bir başvuruyor. Onda bir nereye başvuracak? Çünkü belki de şu eğilim de var. Yine modernleşen Türk halkında ya böyle bir sorunum mu var? Mutlaka psikolojik deyip de o zaman ben de giderim bir psikiyatra. Yani
Böyle olmuyor.
üroloğu ya da iç hastalıkları uzmanını es geçerek bir gün bir psikiyatrdan randevu alma derdine düşmek. Çünkü aslında bu doktorlardan birine gitse
Evet.
Birbirimize yollarız diyorsun.
birbirinize yollarsınız aslında.
Birbirimize şey yaparız. Evet, genelde
Birine başvuru belki de hiç psikolojik bir şey değil, başka bir şey değil. Erkeğin kendini rahatsız hissedeceği, iktidarsız hissedeceği tam olarak bir durum değil. Belki bir kalp damar rahatsızlığı.
evet, kişi zaten kendisini bilir. Şeker hastasıysa, çünkü bunlar şeker hastalığının ilk başladığı evrelerde değil, daha böyle yıllar içinde gelişen sonuçlar.
Geç evreler.
O bakımdan bu tip komplikasyonların, yani yan etkilerin gelişmesi için yıllar geçmesi.
Bu konuda bir istatistik var mı?
Yani şeker hastalarında damar sertliği oldukça sık görülüyor.
Yani iktidarsızlık çekenlerde bu yüzde kaçtır?
Ama yani bir tahmini olarak
Şimdi şöyle söyleniyor <clears throat> eskiden.
Toplam olarak organik faktörleri söylerseniz yaşla ilgili artıyor.
Eskiden derlerdi ki psikiyatrik nedenler %90, organik nedenler %10. Şimdi gelişen tıp ve teknolojiyle birlikte tam tersini söylüyorlar. Diyorlar ki %90 organik, %10 psikolojik. Şimdi bizim buna itirazımız var. Yani genel dışı.
Hı hı.
İtirazımız şununla ilgili. Tıp ve teknolojiyle saptanan bozukluk, bir patoloji saptayabilirsiniz ama bu patoloji bu durumun tek başına nedeni olmayabilir.
Patoloji.
Mesela damarsal kaçak dediğimiz şey.
Venöz kaçaklar.
Damarsal venöz kaçak dediğimiz kısımda bu hastaları bize gönderdikleri zaman, eskiden çünkü ürologlar buna müdahale ediyordu. Şimdi ilaç veriyorlar ya da bize gönderiyorlar. Mesela böyle bir durumda bizim gördüğümüz şey, hiçbir organik diye tanımlanan organik bir girişim yapmadan sadece cinsel tedavilerle tedavi ettiğimiz birçok vaka var. Bu bize şunu gösteriyor. Ya neden görünen patoloji saptamak o onun tek nedenidir anlamına gelmiyor ya da bu neden bu durumu açıklamaya yetmiyor, üzerine psikolojik etkenler ekleniyor. Ben şöyle ayırıyorum izninizle. Ürolog arkadaşımız belki ne der, çünkü Doğan'la o konuda çok benzer düşündüğümüze inanıyorum. Mesela şöyle bir şey. Ben şöyle ayırıyorum cinsel işlev bozukluğu, erkekteki ereksiyon problemini. Bir, tamamen psikolojik olanlar. İki, psikolojik artı organik olanlar. Tek başına organik düşünemiyorum. Çünkü sizin kolunuz kırıldığı zaman psikolojik olarak etkilenirsiniz. Kırılan şey penisse o zaman çok daha fazla etkilenirsiniz. Dolayısıyla organik olan her yerde psikolojik komponent üzerine eklenir. Ama psikolojik komponent olan her yerde organik bir komponent olması gerekmez.
Şart değil.
Ben de konuşabilir miyim?
Estağfurullah. Size ihtiyacımız var.
Şimdi bir kere mutlaka organik problem varsa arkasından üstüne psikolojik problemin eklenmemesi mümkün değil.
Evet, aynen onu diyorum.
Ama Tek başına organik problemler de olabilir tabii. Yani bunu yadsımak yanlış.
Kesinlikle.
Bakın şunu diyorum. Tek başına organik bir şey olduğu zaman eninde sonunda üzerine psikolojik komponent eklenir ne demek?
Ama
Sonuçta artı, organik artı psikojen demek. Şimdi
organik problemi çözerseniz psikolojik desteğe o vakada gerek kalmayabilir.
organik durumu çözmeniz dediğiniz şey.
Hı hı.
Şimdi çözdünüz. Neyle çözdünüz bana söyleyin.
Hormon mesela.
Hormon.
Hormon veya ameliyat
Ya da diyelim ki
Şekeri
Peyronisi var,
ilaç
düzelttik.
şeysi var yani.
verdiniz. İlaç verdiniz. Ben ne diyeceğim? Bu işi kim başardı? İlaçlar. Peki bu ilaçların yarın öbür gün kestiğim zaman aynı sorun olacak diye korkmayacak mıyım? Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani siz çözdüğünüz işlem ilaçlar ise o zaman hep düşündüğünüz şey bunu ben çözmedim. Bunu dışarıdaki ilaçlarla çözdüm. Yarın öbür gün bu ilaçları kestiğim zaman aynı şeyler tekrar olacak. Bunu göz ardı etmeyelim asla. Yani bir adamın ereksiyonunu siz ilaçlarla sağladığınız zaman onun psikojenik komponentini ortadan kaldırdığınız anlamına asla gelmiyor.
Tabii tabii. Şimdi tabii tabii baştan dediğim gibi yani bütün olay <clears throat> aslında psikolojide bitiyor.
Yani evet.
Veya sonu oraya dayanıyor.
Evet.
Ama illa da her şeyi psikolojiyle çözeriz diyemeyiz.
Bakın öyle bir şey demiyoruz.
Öyle bir şey demiyoruz zaten.
Öyle bir şey demeye imkan var mı?
Öyle bir şey mümkün değil.
Ben öyle algıladım.
Yani hayır, öyle bir şey demiyoruz. Diyorum ki organik bir olayda bazen sırf venöz kaçak bize gönder.
Ama
Siz eskiden cerrahi girişim yapıyordunuz. Şimdi yapmıyorsunuz.
evet.
Dolayısıyla bize gönderdiğinizde venöz kaçak saptadığınız hastalarda biz hiçbir organik etken, yani hiçbir organik tedavi yapmadan sadece psikojen tedavilerle başarılı oluyor. Bazı vakalarda, hepsinde değil tabii. Çünkü bazı venöz kaçaklar ereksiyon problemi tek başına açıklamakta yetmiyor. Aynı venöz kaçak Ahmet'te ereksiyon sorunu yapıyor, Mehmet'te yapmıyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Ama ereksiyon sorunun altında bir organik hastalık olabilir.
Evet.
Ve bu
Ciddi organik
Hastalık olabilir tabii.
Bunların işareti de
hastalıklar da olur.
dolayısıyla bütün bu kişilerin mutlaka onu da düşünüp o tarz bir doktoru da baştan görmelerinde fayda var.
olabilir. İşareti de olabilir.
Tabii birlikte çalışmak.
Tabii.
Burada önemli olan birlikte çalışmak.
Yani yeter ki hastalar bir hekime başvursunlar.
Başvursun.
Yani
Evet ve
Burada önemli olan şey
o yeterli.
testosteron.
ama sadece başvurmak değil bakın. Ben hep şunu söylüyorum. Önemli olan cinsel işlev bozukluklarında <clears throat> başvurduğunuz zaman başvuru yapılan bölümün yalnızca kendi bozukluklarını araştırmayla kalmaması. Bütün mesele bu.
Mutlaka, mutlaka.
Evet. Çünkü bunu yaptığı zaman kişi, yani ben şunu demeye çalışıyorum. Değerlendirme standart olmalı. Size geldiği zaman da hasta aynı şekilde değerlendirilmeli. Bize geldiği zaman. Tedavi farklı olacak tabii ki.
Zaten bu tartışılacak bir şey değil.
Hayır tartışılmıyor.
Zaten böyledir
Evet.
Tartışılması böyle değil ama.
diye düşünüyorum.
Yani şimdi gittiğiniz zaman pek çok hastaya ne diyorlar? Senin bir şeyin yok.